Günaydın Eskişehir. 9 Haziran günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Haftayı yavaş yavaş bitiriyoruz. Bugün de saatlerimiz 10'u gösterirken güzel de bir Eskişehir sabahında sizlerle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden ilk haberimizle başlayalım programımıza. Dün karayolu üzerinde ilginç bir yolculuk yapıldı. Bir vatandaş aracına merdiven koymak istedi. Arka koltuğa da merdiveni yerleştirdi. Tabii merdiven sığmadığı için pencerelerden, aracın kapılarından, pencerelerinden çıkartması gerekiyordu. Vatandaş da çıkarttı. Sürücü de yolculuğunda böyle bir sakınca görmedi ve yolculuğunu böyle sürdürdü. Kendisini görüntüleyen vatandaşlar da duruma hem şaşırdı hem de trafiğin tehlikeye girmesinden ötürü endişe duydu. Olay karayolunda meydana geldiği için, tabii öğle saatlerinde de meydana geldiği için trafik yoğundu. Neyse ki korkulan olmadı, bir kaza gerçekleşmedi ve sürücü bir süre sonra gözden kayboldu. Olay Eskişehir-Ankara karayolu üzerinde dün öğle saatlerinde meydana geldi. Trafikte seyir halindeki bir otomobilin sürücüsü merdiven taşımak için ilginç bir yöntem seçti. Otomobilin arka koltuklarının olduğu bölüme merdiven koyan sürücü sığmayan kısımları ise arka camlardan dışarıya çıkarttı. Karayolunda tehlikeli şekilde ilerleyen otomobil hem diğer sürücüleri şaşırttı hem de trafik güvenliğini tehlikeye soktu. Yürekleri ağza getiren anlar başka bir araçta bulunan vatandaş tarafından cep telefonuyla kaydedildi. Evet, tehlikeli yolculuk bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi merdiven araca sığmayınca camlardan dışarı çıkartmak zorunda kaldı sürücü. Yolculuğuna da bu şekilde devam etti. Neyse ki korkulan olmadı, bir kaza gerçekleşmedi. Sıradaki haberimizle devam edelim. Zonguldak'ta, Ereğli'de 3 katlı bir binada yangın meydana geldi. Bir üçlü prizden çıktığı söyleniyor yangının. Ve bu yangında 82 yaşındaki bir kadın ağır yaralandı. Alevlerin arasında kalan yaşlı kadın Eskişehir'e Yanık Hastanesi'ne sevk edildi.
Yangın Kepez Mahallesi'nde bulunan 3 katlı evin zemin katında meydana geldi. İddiaya göre Altun Çetin ve torunlarının yaşadığı evde üçlü prizin ısınması ile yangın çıktı. Engelli olduğu öğrenilen yaşlı kadın bir anda alevlerin arasında kalırken yardım isteyemedi. Durumu fark eden ve yan odada uyuyan torunu Batuhan Çetin yangının meydana geldiği odaya girdi. Komşularından da yardım isteyen Çetin babaannesini pencereden dışarı çıkartmayı başardı. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken sağlık ekipleri ise alevlerin arasından kurtarılan yaşlı kadına olay yerinde ilk müdahaleyi yaptı. Ağır yaralanan yaşlı kadın Eskişehir Yanık Hastanesi'ne sevk edildi. Yaşlı kadının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Sıradaki haberimizle devam edelim programımıza. Eskişehir'de önümüzdeki günler oldukça hareketli geçecek. Neden diye sorarsanız CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları Eskişehir'de olacak. Eskişehir'de bir buluşma gerçekleşecek. 11 CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Yılmaz Büyükerşen'in ev sahipliğinde Eskişehir'de ağırlanacak. Geleneksel hale gelen toplantıların 10.sü Eskişehir'de düzenlenirken başkanlar ülke gündemindeki sorunları değerlendirecek ve çözüm önerilerini listeleyecek, belirleyecekler. İlk önce başkanlar bir kent turu yapacak ve cumartesi günü Tasik Otel'de bir toplantı gerçekleşecek. Toplantıların 10.suna da Eskişehir ev sahipliği yapacak. CHP'li 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın düzenli aralıklarla yaptığı ve geleneksel hale gelen toplantıların 10.sü Eskişehir'de yapılacak. Ülke gündemindeki son gelişmeleri değerlendirmek ve çözüm önerilerinde bulunmak amacıyla Eskişehir'de düzenlenecek olan buluşma, Başkan Yılmaz Büyükerşen'in ev sahipliğinde gerçekleşecek. 10, 11 ve 12 Haziran tarihlerinde Eskişehir'de bir araya gelecek Büyükşehir Belediye Başkanları kentte şehir gezisine çıkacak. Ayrıca yapacakları toplantının ardından sonuç bildirisini de kamuoyuna duyurulacak. CHP'li 11 Büyükşehir Belediye Başkanları 11 Haziran Cumartesi günü Tasika Otel'de saat 9.30'da açılış konuşmasını Yılmaz Büyükerşen'in yapacağı basına açık gerçekleşecek toplantıya katılacak. Büyükşehir Belediye Başkanlarının değerlendirme toplantısının ardından sonuç bildirisi başkanlar tarafından ortak düzenlenecek basın toplantısında kamuoyu ile paylaşılacak. Evet, 10 ve 12 Haziran tarihleri arasında Eskişehir'de önemli isimler olacak. Eskişehir önemli isimleri ağırlayacak. CHP'li başkanlar bir araya gelecek ve ülke gündemini değerlendirecek, sorunları, eksiklikleri belirleyip bunlara çözüm önerilerini sunacaklar. Odunpazarı'na gidelim. Odunpazarı'nda bulunan bir işletmeden piyasa değeri tam 250 bin lira olan bir dinamo çalınmıştı. Ekipler de bu olaya yönelik bir çalışma yürüttüler ve şüpheliler yakalandı. 3 şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Odunpazarı'na bağlı Karapazar Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir işletmeden kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce yaklaşık 250 bin lira değerindeki dinamonun çalınması ile ilgili ekipler çalışma başlattı. Çalışmalar sonucu şüpheliler şehir merkezinde yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin yapılan sorgusunda çaldıkları dinamoları kent merkezinde bir hurdacıya sattıkları öğrenildi. Belirlenen hurdacıda bulunan çalıntı malzemeler iş yeri sahibine teslim edildi. 3 şüpheli iş yerinden hırsızlık suçundan tutuklanarak Eskişehir L tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na götürüldü. Sıradaki haberimizle devam edelim. Komşusunu pompalı tüfekle 3 el ateş ederek öldüren şahıstan mahkemede ilginç bir ifade geldi, bir savunma geldi. Vurmakla öldürmek aynı şey değil. Ben ateş ettim ama ambulans geç geldi. Ambulansın geç gelmesinden ötürü öldü. Ben ateş ettiğim için değil. Suçlamaları reddetti şahıs ve benim suçum değil, geç gelen ambulansın suçu savunmasını yaptı. Geçen yıl Ağustos ayında Şirintepe Mahallesi Örme Sokak'taki bir apartmanda yaşayan Selami S. ile komşusu Yaşar Güneş arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyüp kavgaya dönüşmesiyle evindeki pompalı tüfeği alan Selami S. komşusuna 3 el ateş etti. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Yaşar Güneş hayatını kaybetmişti. Mahkemede ilk savunmasını yapan sanık Selami S. üzerine atılı cinayet suçlamalarını reddederek "Maktulü ben öldürmedim. Suçlamayı kabul etmiyorum. Vurmakla öldürmek aynı şey değil. Ben sıktım ama benim yüzümden ölmedi. Geç gelen ambulans yüzünden öldü" açıklamasını yaptı. Mahkeme heyeti dosyadaki eksiklerin giderilmesi için duruşmayı 11 Ekim'e erteledi. Evet, sanığın bu şekilde bir açıklaması oldu. Ben vurduğum için değil, ambulans geç geldiği için hayatını kaybetti şeklinde bir açıklaması oldu. Tepebaşı Belediyesi Halk Dansları Topluluğu yıl sonu halk dansları gösterisiyle izleyici karşısına çıktı. Pek çok yöreden halk danslarının sergilendiği gösteri Eskişehirlerden tam not aldı. Atatürk Kültür Sanat ve Kongre Merkezi'nde ücretsiz olarak düzenlenen gösteride Tepebaşı Belediyesi Halk Dansları Topluluğu dans gösterisi ile beğeni topladı. Zeybek, Roman, Artvin, İzmir gibi yörelerden halk danslarının başarıyla sergilendiği gösteride katılımcılar unutulmaz bir gece yaşadı. Gösteri sonunda sahneye çıkan Başkan Ataç, gösteride emeği geçenleri kutlayarak "Folklor çok kıymetli, sıcacık bizden bir değer. Balkan, Roman, Kafkas, Kırım, Trakya, Anadolu'nun her köşesine gittik bu akşam. Bu sıkıntılı günlerde bize büyük moral oldunuz" ifadelerini kullandı.
Sanatla devam edelim. Biliyorsunuz Tepebaşı Belediyesi'nin her yıl düzenlediği ve bu yılda 11.sini gerçekleştirdiği Uluslararası Sanat Çalıştayı büyük bir ilgiyle karşılanmıştı ve devam da ediyor Çalıştay. Yarın 10 Haziran'da Çalıştay, Sanat Çalıştayı sona erecek. Çalıştay'da yer alan 15 sanatçı da eserlerinin yapımına hız vermiş durumda. Eserler de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Başkan Ataç da sanatçıları ziyaret ederek sanata ve sanatçıya her zaman değer verdiklerini, önem verdiklerini belirterek bu çalıştayın da hem sanat hem de Eskişehir adına önemine vurgu yaptı. Uluslararası Eskişehir Pişmiş Toprak Sempozyumu ve Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması ile birlikte Tepebaşı Belediyesi'nin uluslararası prestije sahip 3 sanat etkinliğinden biri olan Uluslararası Sanat Çalıştayı'nın 11.si 6-10 Haziran tarihleri arasında Özdilek Sanat Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Çalıştay'a katılan 15 sanatçı da Özdilek Sanat Merkezi'nde eserlerine şekil vermeye başladı. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Tepebaşı Belediyesi olarak sanata ve sanatçıya yönelik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmaların en önemlilerinden birisi de Uluslararası Sanat Çalıştayı. Farklı şehirlerden ve ülkelerden sanatçıları ağırlıyoruz. Çalıştay süresince sanatçılarımız halkımız ile buluşuyor. Sanatçılar hem kentimizde sanatlarını icra ediyor hem de Eskişehir'i tanıma fırsatı yakalıyor. Böylelikle hem sanat kazanıyor hem de Eskişehir kazanıyor ifadelerini kullandı. Son haberimizle devam edelim. Son olarak da Porsuk'a bakalım. Porsuk'ta yazın gelmesiyle birlikte çok güzel manzaralar, görüntüler oluşmaya başladı. Görenlerin hayran kaldığı Porsuk'ta, Porsuk kenarında bulunan yeşilliklerin iyice yeşillenmesi ve büyümesiyle birlikte güzel manzaralar oluşmaya başladı. Oluşan güzel manzaranın tadını da hem Eskişehirler hem de yerli ve yabancı turistler çıkarmaya başladı. Önemli turizm merkezlerinden birisi olan Porsuk Çayı'nda yaz aylarının gelmesiyle birlikte yeşil renkler hakim olmaya başladı. Çayın kenarında yer alan demirliklerin üstü neredeyse boydan boya sarmaşıklarla kaplanarak güzel görüntüler ortaya çıktı. Sarmaşıkların oluşturduğu yeşilliğin suyun üstüne yansıması ile Porsuk Çayı'nda fotoğraf çekmek isteyen turistlerin ilgi odağı haline geldi. Porsuk Çayı kenarında yürüyüş yapmak için gelen vatandaşlar ise çayın kışa nazaran yeşil halinin çok daha güzel olduğunu ve sarmaşıklarla birlikte Porsuk kenarında çok daha keyifli bir vakit geçirdiklerini aktardılar. Evet, yazın güzelliği Eskişehir'e yansımaya başladı. Her yer çiçeklenmeye, yeşillenmeye başladı. Tabii bu güzel manzaraların tadını da hem Eskişehirliler hem de Eskişehir'e gelen misafirlerimiz, yerli ve yabancı turistlerimiz çıkarmaya başladı. Evet, bu son haberimizdi. Bugünlük de 10'da 10 programını noktalandırıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.